Lavanta bahçeleri cevize göre daha basit. Daha çok fide dikiliyor evet ama daha bakımı sadece ot temizliği yapılıyor. Bizim gibi cevizdeki gibi işte 18 kere sezonda gübreleme yapmanız gerekmiyor. Haftada bir sulamaya gerekmiyor. Can suyu verdikten sonra aktif bir su kaynağı istemiyor. Sadece düzenli ot bakımı olacak. 3. yıldan sonra da verimi ulaşıyor zaten. Aslında tarımın her alanında bir şey var. Ekonomik bir getiri var. Evet doğru. Sadece bunu yapabilecek misiniz? Yine doğru kişiyle çalışıyor musunuz? Yani gayrimenkul tarım bu içtiğiniz çayla alakalı. Yani bir yemek yemeye gidiyorsunuz. Evet zehirlenme ihtimaliniz var. Niye? Doğru aşçıyı bulamadıysanız. Yani bir yerden bir şey alacaksınız. Bir araba alacaksınız. Ağır hasarlı mı ekspere götürüyorsun. Kimden neyi nasıl aldığın önemli. Yani tarımda da en önemlisi doğru danışmanlık, doğru bakım. Yani bu lavantası cevizi hiçbir şey fark etmiyor. Evet dikim şekilleri farklı, getirileri farklı ama oran orantı olarak hepsi aynı şekilde emek istiyor, aynı şekilde bakım istiyor, aynı şekilde getirisi oluyor. Fakat dediğim gibi nasıl gayrimenkul alırken doğru yerden almanız gerekiyorsa doğru danışmanlık, doğru bakım. Yani dışarıdan beyaz yakalı olup veya işte bir yerde esnafsın, memursun. Gidip ben bahçe yapacağım, dikeceğim, bakacağım bir dönüm yapabilirsin. Yani gidip 10 dönüm bir yere bakamazsınız. Bunlar dışarıdan gözüktüğü kadar kolay şeyler değil. Yani insanların yanılsaması sadece evet işte ceviz dik çok zengin olacaksın. Ben daha olanı görmedim. Yani sadece profesyonel destek alıp da bir yerlere ulaşan insanları gördük.